Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Emre. Sizlere bu bölümde nokta buluntusu menüsünden azalt komutunu tanıtacağım. Bu komut noktalarımı otomatik veya elle verdiğim toleransa göre azaltma işlemini gerçekleştiriyor. Elle dediğim zaman verdiğim bir tolerans var. Bu toleransa göre OK dediğimde noktalarımı azaltmış olacak. Noktalarımı eşit aralıklı olmasını sağlıyorum. Girdi noktalarını sil dediğim zaman ise nokta buluntusu oluşmadan önceki halini de yansıtmış oluyor. Nokta bloğunu oluştur dediğimde de nokta bloklarımı oluşturmuş oluyor. OK diyorum. Gördüğünüz gibi azaltma işlemini gerçekleştirdi 0.5 toleransında ve gördüğünüz gibi nokta bloklarını oluşturarak işlemini gerçekleştirdim. Tekrar tanımla diyorum. Bu sefer otomatik diyorum ve program kendi otomatik olarak belirlemiş olduğu bir toleransa göre gördüğünüz gibi noktalarımı azaltmış oluyor. Bu komutta anlatacaklarım bu kadardı. Teşekkürler.